Uyan.
Ne yapıyorsun sen ya?
Kalk giyin.
Ne yapıyorsun?
Beş dakikam var.
Nereye götürüyorsun beni?
Daha Ebru ile yaptığınızın cezasını kesmedim. Öyle ne alacaklı ne verecekli olmayı sevmem. Kalk giyin.
Nereye götürüyorsun beni? Öldürmeye mi götürüyorsun? Hayır, borçlu kalmayı da alacaklı olmayı da sevmiyormuşsun ya. İhanet de ettim sana. Ne bekliyordun çok merak ediyorum. Ne yapacaktım yani? Aman evlendim, gördüklerimi unuturum, abimin hayatı buna bağlı deyip susup pusup oturacak mıydım? Hı? Sevdiklerime bir şey olmasın, abime bir şey olmasın, bana bir şey olmasın diye. Aman Ferhat Efendi'nin söylediklerinden çıkmayayım, kaderime razı olayım mı diyecektim. Ne diyecektim, ne bekliyordun? Söyle, bir şey söyle.
Çok konuşuyorsun.
Ben sana söyleyeyim. Bak bir değil bin defa öleceğimi bilsem ne böyle bir şey söylerim ne de böyle bir şey düşünürüm.
Öyle mi?
Öyle.
Öyle ha. Gözyaşları içinde beni öldürme diye yalvarıyordun. Ne oldu? Ha ne oldu? Sen ne ara böyle korkusuz oldun bakayım?
Doğru. Yalvardım sana beni öldürme diye. Ama işte kağıt üzerinde bile olsa senin karın olmak, senin yanında olmak o kadar büyük bir ceza ki. Belki ondan sonra böyle korkusuz olmuşumdur. Kim bilir?
Ben de seninle evli kalmaya meraklı değilim ha.
Kalma o zaman. Öldür. Öldür beni, niye öldürmüyorsun? Ha? Öldürmüyorsun işte. Ben biliyorum niye öldürmediğini de.
Şahin Bey, Ferhat ve Aslı arabayla evden çıktılar efendim. Ne yapmamızı emredersiniz? Tabii efendim, emredersiniz.
Ne diyor?
Bitir emri geldi.
İkisini de mi?
İyi sen yani böyle güzel laflar ediyorsun falan filanlı da altı boş, içi boş. Ama şık.
Senin dilinden konuşmayı bilmiyorum ben Ferhat.
Öğreneceksin.
Hiç niyetim yok.
Göreceğiz.
İşte hep böyle sanıyorsun hayatı. Hep senin istediğin gibi olsun istiyorsun ama işte hayat öyle değil maalesef.
Sen hayat hakkında ne biliyorsun?
Senden daha çok şey bildiğim kesin.
Yok ya.
Tabii.
Söyle. Ne biliyorsun ne?
Hayır, anlatsam da anlamazsın ki zaten.
Dene. Bir dene bakayım. Ben yardım edeyim mi sana?
Lütfen.
O polis abin senin üç kuruş maaş için hırsız kovalarken sen kalın tıp kitaplarına gömülmüş durumdaydın. Öyle bir tas çorbanın üstünde battaniyen eksik değildi yani. Ne için? Ne için biliyor musun? Senden tek bir şey istedi, oku, doktor ol, oldun da eyvallah. Sen zaten o kitaplara kafanı koyduğunda on sekizdin, kaldırdığında otuz. Hayat hakkında çok şey biliyorsun, öyle mi? Okumak başka, yaşamak başka. Zamanla anlarsın.
Hayret. Vallahi hayret yani. Ya elinden gelse bir kaşık suda boğacağın adam için şu anda metiyeler düzüyorsun.
Eğer hak ediyorsa düşmanından bile saygıyı esirgemeyeceksin.